Sevgili yengeç burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Haziran ayı diliyorum. Ama büyük ihtimalle de zaten bu dilemekle kalmayacak. Muhteşem bir Haziran ayı olabilir sizin için. Çünkü ayın ilk başlarına hemen çok şanslısınız, Jüpiter'le başlıyorsunuz. Birinci evinizde, bunu çok iyi değerlendirmeniz lazım. Şimdi Jüpiter dediğimiz zaman şansın olduğu, bolluğun, bereketin olduğu, bizi güzel yönlendiren en güzel gezegenlerden bir tanesidir. Bunlardan kimler faydalanır? E tabii ki bu fırsatı görenler, bunu eyleme geçirenler, doğru kararlar verenler, yani böyle lapin gibi zıplamayan, <laughs> oturup tartan, iki üç yıl önce yaşadığı konuları aynısı önüne geldiği zaman aynı hareketleri yapıp farklı sonuç beklemeyen yengeçler kazanır. Hepiniz için aynı etkiler mi? Hayır. Tamam, Jüpiter hani bolluk, bereket, para, evet mucize gezegeni. Ama bunu nasıl değerlendirdiğinize de bağlı olarak çalışıyor. Şimdi birinci evde aynı zamanda bu Jüpiter Satürn transitli olduğu için çok da muhteşem etkilerin yanında biraz da zorlayıcı, bizim hareketlerimizi düzenleyen, hayata daha güzel hazırlayan, bir takım sınavlardan geçirip zorluktan sonra kolaylık veren bir gezegendir. Hani hep anlatıyoruz ya biz, Jüpiter, aa çok şanslısın, beş vakte kadar sana aşk geliyor, böcek geliyor, öyle bir şey yok. <laughs> Tamam mı? Hayal kuralım ama halüsinasyon görmeyelim hayatım. Çünkü bu şansları, eylemleri güzel yapanlar belirleyecekler. Önlerindeki fırsatları, acıları ve kederleri sevince dönüştürebilme yeteneğine sahip olan, cesaretli olan yengeçler bu Jüpiter gezegeninin güzelliklerinden yararlanabilecekler. Öncelikle hayatın. Venüs de aynı zamanda Boğa'ya geçiyor. Senin bu sosyal evinde, aşk evinde, ilişki evinde. Zaten Venüs ilişki gezegenidir. İlişkileri düzeltme gezegenidir. Yeniden yapılandırma, yeni başlangıçlarla ilgili bir gezegendir. Ve burada sosyal ilişkilerinde birleştiği konu olduğu zaman, burada ne demek o zaman? Sosyal çevremde biraz daha ön planda olacağım. Bu sosyal çevremle olan ilişkilerimi gözden geçirip onları düzelteceğim.
Aynı zamanda sosyalleştiğim ortamlarda yeni aşklar, yeni ilişkiler kurabileceğim. Bundan güzel sonuçlar alabileceğim. Ama aklımı kullanırsam, körü körüne değil, sosyal medyadan tanıştığım, Brad Pitt gibi görünen, içinden Haydar çıkan <laughs> bir adam kararıyla değil. Yani atıyorum birisiyle tanışıyorsun, adam sıkıyor, yalan söylüyor. Ama sen, aa aşık oldum, hiç böyle hissetmemiştim, kelebek gibi hissediyorum. Körü körüne bağlanırsan orada hemen Satürn devreye girer. Bir acıtır, bir gerçeklerle yüzleştirir. Hayır ya, bu adam Brad Pitt değil, seni kandırıyor. <laughs> Bu düpedüz Haydar yani. <laughs> Tamam mı? Yani burada bizim çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yeni başlangıçlara adım atmamız için. Evet, orada yukarıda bir yardım söz konusu, bir fırsat söz konusu. Ama bunu bizim e, nasıl değerlendirdiğimiz de çok önemli. Şimdi dümdüz konuşmanın da evet bu olacak şu olacak demenin de bir anlamı yok. Bu da karakterlerinize göre, sosyal çevrelerinize, aile yaşantılarınıza, zihin yapılarınıza göre değişiyor sevgili yengeç. Şimdi sen çok duygusalsındır. Acılardan çok hızlı etkilenirsin. Okey, çok zekisin. Evet, geneliniz öyle. Ama burada bir yıpranma süreciniz de olabilir. İftiralar, dedikodular da meydana gelebilir. Yakın çevreden sizi çok üzecek haberler de alabilirsiniz. Burada psikolojinizi çok sağlam tutmanız, olaylara bakış açınızın daha naif olması gerekir. Zaten yengeç çok naif bir burçtur genel anlamda. Ama olaylara bakış açısı daha sağ beyinlidir. Yani daha duygusaldır. Daha için içine arabesk katar. Burada senin karşılaşacağın bir problem olabilir. Bu problemi nasıl atlatabilirsin hayatım? Olayın içine girmeden, olayla olay olmadan atlatabilirsin. Ve bunun bir geçiş dönemi olduğunu, Satürn'ün orada gelip sana bir şeyler öğretmeye, zihnini aydınlatmaya, yolundaki gereksiz taşları temizlemesine izin vermelisin. Bir şey oluyor, evet, gökyüzü benim için çalışıyor demen lazım. Tamam mı yengeçciğim? Şimdi on bir Haziran gibi bir dolunayımız var bizim Yay burcunda, değil mi? Şimdi bu senin hayatın kariyer evinde olduğu için, iş hayatını ilgilendirdiği için ne olur? Kariyerde bir sonlanma olabilir, bitebilir. Sana ama niye bitebilir? Hizmet etmiyordur, beslemiyordur, yaşam enerjisi vermiyordur, toksiktir. Sıkılıyorumdur ya, iş yerinde gıcık oluyorumdur müdüre. <laughs> Patron benim hakkımı yiyordur.
Yani ama ben yine de aa tamam haklısınız diyorumdur. Kul hakkımı hiçe sayıyorumdur. Kendi değerlerime önem vermiyorumdur. Orada dolunay girer devreye. Der ki yengeç, sen bu kadarını değil, daha güzelini hak ediyorsun. Bir kapıyı kapatacağım. Bu kariyer sana uygun değil. İstiyorsan C E O ol, istiyorsan çok zengin biri ol. Ruhun kötü olduktan sonra, ayakların işe gitmedikten sonra bunun sana bir faydası yok. Dur ben bunu bitireyim. Sen bitiremiyorsun, ben halledeyim diyor. Tamam mı? Bunun için de üzülmüyoruz. Bitişler için, gidişler için, sonlanmalar için üzülmüyoruz. Çünkü orada bir konfor kapanıyor. Bilmediğimiz yeni alanlar açılıyor. Bilmediğimiz her şeyin içerisinde yenilik ve mucizeler yazar. Unutmayın geçim. Çünkü bizler beynimiz tanıdığımız olaylara çekiliriz. Bildiğimiz olaylara çekiliriz. Çok mutsuzsak bile mutsuzluğu nasıl yöneteceğimizi bilip, mutluluğu nasıl yönetemeyeceğimizi bildiğimiz için biz mutsuzluğu seçeriz. Elimizde de değildir. Kopmak isteriz, kopamayız. Bakın ilişkiler için de geçerli bu dolunay. Bitişler. Yani burada ilahi düzen tarafından, yukarıdan korunuyorsun, bir korunma söz konusu. O yüzden biten her şeyin arkasında mutlaka bunda bir hayır var. Bu hayrı bana göster diye bir olumlama iyi gelecektir sevgili yengeçciğim. Uzun süredir ayrılamadığın toksit bir ilişki, seni aşağıya çeken bir evlilik sonlanabilir veya yeni başlangıçlar da olabilir bazı yengeçlerde. Bazı yengeçler ikinci çocuk kararı alabilirler. Hadi biz de evliliğimizde mutluyuz, okey. Hadi gidiyor bu iş. Yani biz bu işi becerdik, evliliği. Hadi ikinci mutluluğumuzu da yapalım <laughs> diye bir şeyler de düşünebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Onun dışında hayatım birkaç yıl önce yaşadığımız ve yarım kalan ama merak ettiğimiz, bizi üzen olaylar tekrar önümüze geliyor. İşte mi başarısız oldun? Bıraktın mı onun peşini? Aşkın yarım mı kaldı? Bitti ama belirsiz mi bitti? Nasıl bitti? Seni orada bedavadan mı üzdüler? İş yerinde ayağını mı kaydırdılar? Bu neden oldu? Çünkü evren yarım kalan hiçbir şeyi sevmez yengeççi.
Bunları tekrar gözünün önüne getirecek. Ha, bir olay olarak getirmeyebilir. Bilinçaltın yoklayabilir, sorgulayabilir. Neden? Neden? Buradaki eğer soruları çok doğru bir şekilde sorabilirsen emin ol ki cevaplarını alacaksın. Çünkü cevabın geleceğe hazır olduğun bir dönem. Yukarısı gecikmez. Sen gecikti zannedersin, cevap alamadığını zannedersin. Ama en doğru zamanda ve ihtiyacın olduğu zamanda cevaplar sana gelecektir sevgili yengeçciğim. Onun dışında hayat. Yine sen de yeni ay var yirmi beşinde. Bu güzel, çok güzel. Yeni başlangıçlar için, artık sıfırdan başlamak için, hani dolunay kapatmıştı ya alanları. Seni besleyecek, içini huzurlu yapacak. Evet ya, ben buraya aitim, bu enerjiye aitim dediğin eğitimlere çekilirsin, dediğin aşklara çekilirsin. İşte ne bileyim, her şeyden bir keyif alırsın, ayrı bir keyif alırsın. Önceden yengeç, ay yine mi sabah oldu? Ah sabah olmasın ya, ben bugünümü nasıl geçireceğim bilmiyorum diyen yengeçler sabah böyle bir enerjik, güzel, e, hayata pozitif bakan bir zihniyetle uyanıyorlar. Yeni ayın etkileri çünkü birinci ev yüzde yüz damarlarına kadar hissedecek sevgili yengeçler bunu. O yüzden burada çok iyi etkiler var. Neden? Çünkü Jüpiter kavuşumlu. E, aynı zamanda on ikinci ev biraz hareketli yengeç. Bu ne demek? E, işte farkındalığın da çok yüksek olduğu. Bir arkadaşımın yanına gidiyorum, kötü hissediyorum ama iyi bir arkadaşım ama huzurlu hissetmiyorum. Ya evliliğim, bir şeyler ters gidiyor, her şey iyi gibi ama yok. Yani bilinçaltı burada diyor ki, e, Jüpiter burada diyor ki aslında biraz da hani büyüye, büyüten bir şey ya, büyüktür ya Jüpiter gezegeni. Diyor ki burada yanlış giden bir şey var. Gitme o arkadaşın yanına. Çünkü ruhun sana yanlış bir şey söylemez. İçin sıkılıyorsa, huzursuz hissediyorsan o evliliği de bitir. Ama niye bitirdiğini de bil yani, öyle aa huzursuz hissediyorum. <laughs> Hadi gel boşanalım değil de bir problem var, onu öncelikle bulacağız. Bilinçaltımız bu konuda bize yardımcı olacak. Zaten on ikinci evde sorgulayacağız ya hani nerede yanlış yapıyoruz diye. Orada da kısacası bir arınma söz konusu. E, bu soruların cevaplarının gelmesi söz konusu. E, yengeçlerde bir yenilik, tazelik, arınma, yeni ruh çalışmaları, meditasyonlar, bunlara da biraz meyilli olacaklar. Genel olarak diğer burçlara göre sen iki üç yıl çok rahatsın, ben sana söyleyeyim. Kafa çok rahat sende. Yeter ki videonun başında söylediğim gibi bunları çok güzel değerlendir. Tamam mı? Sapla samanı ayırırsan kısacası yengeççim, her şey gayet güzel olur senin için. Tamam mı? Genel olarak bu kadar.
Sevgilerimi gönderiyorum. Alma verme dengesi konusunda da kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın sevgili yengeçler. Ağustos'ta güzel haberlerim olacak size. Sevgiler diliyorum.